Diyorum. Şu ana kadar gerçekten her şey çok olumlu gidiyor. Biz de Marmaris olarak belediyemiz, ticaret odamız, Deniz Ticaret Odamız, Otelciler Birliğimiz ve TÜRSAB'la birlikte burada Marmaris'in tanıtımı için geldik. Şu ana kadar baktığımızda hakikaten bizim için çok iyi gittiğini söylemekte fayda var. Bakıldığında iki yıldır gerçekten çok büyük olumsuzlukların içerisinde kaldık maalesef ki. İlk etapta pandemiyle başlayan süreç ve akabinde en son geçtiğimiz yaz yirmi dokuz Temmuz'da başlayan büyük yangın felaketi Marmaris olarak bizlerde çok büyük olumsuzluklar yarattı. Ancak biz gerek bu olumsuzlukların yaşandığı esnada gerekse de yapar, başta yangın olmak üzere sonrasında yaptığımız çalışmalarla kent olarak hızlı bir şekilde yaralarımızı sardık ve sarmaya devam ediyoruz. Ve önümüze de büyük umutlarla bakıyoruz. Şöyle ki iki bin yirmi iki yaz sezonundan iki bin on dokuz yaz sezonunu baz alacak olursak çok daha fazla umutluyuz. Nitekim şu ana kadar yaptığımız temaslarda gerek yurt içi gerek yurt dışında oldukça iyi haberler geliyor. Eğer olağanüstü bir durum olmadığı takdirde güzel bir yaz sezonu geçireceğiz. Yanan alanlarla ilgili biz her türlü çalışmayı tüm kurumlarla birlikte koordineli şekilde devam ediyoruz. Önümüzdeki yaz gelen misafirlerimiz gönül rahatlığıyla o cennet Marmaris'i bir şekilde aynı şekilde yerinde bulacaklar. Çok daha keyifli zaman geçirecekler. Sürekli artan bir çalışma ivmesine de sahip olduğumuz için Marmaris'i tercih edenler bir yerde müptelası olacaklar. Dalaman Havalimanı bazlı, çünkü ağırlıkta yurt dışından misafir ağırlayan bir destinasyonuz. Dalaman ağırlıklı baktığımızda bir nokta sekiz yani bir milyon sekiz yüz bine yakın bir ziyaretçi beklentimiz söz konusu. Şu ana kadar da dediğim gibi yaptığımız temaslarda, görüşmelerde operatörlerin bizlere aktardığı verilerde iyi gidiyor. Şimdi Marmaris'te tatilini geçirmek isteyen herkes aradığı her şeyi bulabilir. Yani eğlence isteyene eğlence, dinlenmek isteyen dinlenme, sportif anlamda aktif tatil isteyene aktif tatil, doğa içerisinde tatil opsiyonlarımıza, yani dediğim gibi her türlü Tatil talebine biz gönül rahatlığıyla hitap edebiliyoruz ve hizmet kalitemizde de bu anlamda kendimize güveniyoruz. Başta konaklama sektörü olmak üzere yeme içme sektörümüz de bu yönde oldukça yukarı doğru bir ivme kazanmış durumda. Dediğim gibi Marmaris'i tercih edenler kesinlikle ve kesinlikle oranın müptelası gibi bir duruma gelecekler. Bu konuda iddialıyız.